Bugün kendi yazdığım bir şiiri okumak istiyorum sizlere. <clears throat> Arkadaşlar, şiir saatinde. Ey yüce Rabbim, neler gönderdin üstümüze. Kimisi aman diledi, yardım ettik. Bize salak dedi. Kimisinden yardım istedik. Her durumda yanındayız diyen oldu. Gülen geçen oldu. Ardımızdan seven oldu, söven oldu. İnsan yetiştirdik şu vatana, millete, dünyaya. Öf demedik kurda kuşa. Kışın, sonbaharın ve yazın tadı vardı ama ilkbaharı hep kötü günler için sakladık zulamızda. Vurulduk, örselendik, dişimiz döküldü, gözlerimizi, kulaklarımızı örseledik. Adam yetiştirme sevdasında. Sigaramız yar oldu, yaramadı. O da ne saçımıza ne başımıza. Alıp götüremedik bazen evde bir parça ekmeği bekleyen kızanımıza. Kimsenin düşkünü olmadık olduğumuz kadar atamıza. Kendimiz kurda kuşa yem olduk da evlatlarımıza toz kondurmadık. Çünkü emanet almıştık onları yarınlardan, ana babalarından. İnsanı, vatanı, dünyayı, otu kuşu sevdirmek sevdamızdı. Ormanı, doğayı, Tanrı'yı sevdirmek. Elbette önce, en önce insanı, insanları. Savaşları bitirecekti o çocuklar. Yoksullukları, umutsuzlukları. O çocuklar ki yarınlarda bu yaşta dünyanın umuduydular. O çocuklar ki tüm mutlulukların yarınlarıydılar. Biz bu çocukları ilk günlerinden almıştık kanatlarımızın altına. Kimisinin burnu akar, parmacıkları sızlardı kış günü. Size demedik. Kimisinin sevdalıları olurdu. Sadece biz bilirdik. Kimisine aş, kimisine katık, kimisine giyecek olurduk soğuk kış gecelerinde. Size demedik. Kimisi borç isterdi sevdalısıyla buluşmak için. Kimisinin hayat boyu yanındaydık. Kimisinin adını unuttuğumuz da olurdu. Kimisine kızdığımız da, kimisinin ağabeyi, kimisinin anası, kimisinin babası olurduk. Biz de onlardan tüm dünyada yalnızca bir şey olmasını isterdik. İnsan olsun yeter derdik. İnanıyorum ki hepsi ayrı bir değer, hepsinin ayrı yetenekleri, kimlikleri oluştu. Hepsi sevgiye, övgüye değer. İşte bazılarının yatarak para alıyorlar dedikleri, kimse tarafından takdir görmeyen, herkesi yetiştiren öğretmenleri. Çok değerli arkadaşlarım, özellikle çocukları, evlatları, emeğim geçen bütün öğrencilerimi çok çok öpüyorum. Ailelerine selamlar iletiyorum. Sağlıcakla kalın. Bugün yirmi beş Nisan iki bin yirmi. Hoşça kalın.